Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki şeytana yapıştırıyoruz. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, gelin, çıkın çıkın gelin dedik. Saat vardı. Geldiler, yapıştırıyoruz. Şeytana bile yapıştırıyoruz. Bunları almak isteyenler uğur taki tattoo nokta com nokta tr'ye giriyorsunuz. Sipariş veriyorsunuz. Kapınıza kadar geliyor. Ya da Uğur Taki Tattoo'ya geliyorsunuz. Size yapıştırıyoruz. Evet, kaldırıyoruz. Şurada baloncuklar oldu mesela. Baloncukları iğneyle ya da e, ıslatarak yapabiliyoruz. Ba- Ben iğneyle tercih ediyorum. Şöyle bir ıslatıyoruz. Sonra toplu iğneyle sadece dövmeye. Deriye değil arkadaşlar. Deriye sokmak yok. Ondan sonra böyle gezdiriyorsunuz üstünde. Sonra bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsunuz. Kolunuzu aşağı sallandırıyorsunuz daha doğrusu. Kolunuzu katlamak yok. Ondan sonra bir saat sonra matlaşınca gerçek dövme gibi duruyor. Ondan sonra güle güle kullanın. Şöyle kamerayla şey yapalım şimdi. Ne tarafa? Abi şöyle. Dönmüyor mu bu ya? Dönmüyor. Neyse şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle gelin. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.